Kalbin kaygıyla dolu. Gelecek korkusu, rızık telaşı. Sürekli bir koşturmaca içindesin ama ruhun bir türlü huzur bulamıyor. Sanki bir fırtınanın ortasında yapayalnızsın. Büyük alim Hasan-ı Basri'ye sordular. Dünyaya karşı bu rahatlığının, bu sarsılmaz huzurunun sırrı nedir? Cevabı asırlar ötesinden bugünkü kalbine bir ilaç gibi gelebilir. Dedi ki, dört şeyi bildim ve huzuru buldum. Biri, bildim ki benim rızkımı benden başkası yiyemez. Kalbin mutmain oldu, yani rahatladı. İki, bildim ki benim amelimi yani ibadetimi yerime kimse yapmaz, ben de ona sarıldım. Üç, bildim ki ölüm bana aniden gelecek. Ben de ona hazırlandım. Dört, bildim ki Rabbim beni her halükarda görüyor. Ben de ondan haya ettim, yani utandım. Şimdi dur ve düşün. Rızkın onun garantisindeyken bu telaş niye? Ölüm bu kadar yakınken bu gaflet niye? Ve o seni her an görürken o günaha cüret niye? Huzur bu dört hakikati bilmektir.